İş dünyası olarak şimdi de kameramızı Frankfurt'ta bulunan Intermarket'e çeviriyoruz. Intermarket uzun yıllardır sektöründe lider. bin altı yüz metrekare alan üzerinde kurulu otopark alanı bulunan ve uygun fiyat avantajları ile hizmetinizde. Intermarket müşteri memnuniyetini her zaman ön planda tutarak hizmet veriyor. Intermarket'te birbirinden kaliteli ürünleri, taze, günlük balık çeşitlerini, taze sebze, meyve çeşitlerini ve helal kesim et ürünlerini bulabilirsiniz. Mikrofonumuzu Intermarket müşterilerine ve sahibi Ali Yılmaz Tosun'a uzatıyoruz. Bakalım neler söyleyecekler, izliyoruz.
Sizi bir tanıyalım önce.
Evet, Gazi'nin kasap.
Intermarket'in kasabısınız.
Evet.
Nerede, nerede kesiyorsunuz? Nasıl kesiyorsunuz?
Abi bizim et e, Höchst'ten kesiyoruz. Höchst, Höchst Odenwald, bir de Aschaffenburg'dan kesiyoruz.
Siz mi kesiyorsunuz?
Biz kesiyoruz halal. Kuzu, dana, süt dana, yani her şey var. Her çeşit var yani. Biz her şey yapıyoruz.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Kaç yıldır Almanya'dayız?
yirmi sene oldu.
yirmi senedir buradasınız. Intermarket'ten mi hep devamlı alışveriş yapıyorsunuz?
Evet, buradan yapıyoruz.
Nasıl buluyorsunuz fiyatları?
Çok uygun.
Hı hı. Ya bu, bu bölgede mi oturuyorsunuz?
Evet, Batamurt'ta oturuyoruz.
Kaç yıldır geliyorsun Intermarket'e? Müşteri olarak.
dört beş senedir geliyoruz.
Evet, merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Intermarket'ten alışveriş yaptınız.
Evet.
Nasıl buluyorsunuz marketimizi?
Ben çok iyi buluyorum. Hem fiyatları çok uygun hem de istediğimiz sebze çeşitlerini de bulabiliyoruz yani.
Kaç yıldır Intermarket müşterisiniz?
Ee, Ben e, on iki yıldır buranın müşterisiyim.
Her şeyden memnunsunuz.
Şeyden çok çok memnunum.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim.
Siz de annenizle beraber Intermarket'e geldiniz.
Evet.
Nasıl buluyorsunuz marketi?
Çok iyi. Her şey bulabiliyoruz ve fiyatları çok uygun.
Okula gidiyor muyuz?
Evet.
Kaçıncı sınıfa?
Yedinci sınıf.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Hafta sonu
Hafta sonu telaş.
Intermarket'e geldiniz.
Evet.
E neler alışveriş yapacaksınız?
E, Gerekli olan her şeyi e, genelde buradan alıyoruz. Fiyatlar makbul, ürünler güzel.
Hı hı.
Memnunum yani ben.
Kaç yıllık müşterisiniz?
Aşağı yukarı açıldığından beri gelip gidiyoruz yani. Herkesin bayramı mübarek olsun şimdiden diyorum.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle bir sizi tanıyalım.
Ben Ali Yılmaz Tosun.
Yılmaz Bey, kaç yıldır e, marketçi sektör içerisindeyiz?
bin dokuz yüz seksen üçten beri Frankfurt'ta marketçilikle uğraşıyorum.
Şu an iki şubeniz var.
Evet, iki tane şubemiz var. Bir tanesi Rüsselsheim'de, bir tanesi Frankfurt'ta. Türkiye'den ve buradan, İspanya'dan, İtalya'dan getirdiğimiz
Hı hı. Hı hı.